Mahur Hanım, böyle tek başınıza geziyorsunuz ama.
Ay İsmet ne olur bari sen başlama ya. Tamam. Benim çok işim var. Bekleme sen beni burada. İşim bitince ben ararım, gelip alırsın, olur mu?
Peki Mahur Hanım, nasıl isterseniz.
Hadi görüşürüz.
Dikkat edin.
Ecem.
Çekim başlamadan eşyalarımı toplayayım dedim.
Ya Ecem kaç defa aradım seni. Neden açmıyorsun? Biraz konuşalım hadi lütfen.
Konuşacak bir şey yok Mahur. Sen söyleyeceklerini söyledin zaten.
Ya Ecem ama bak çok şey yaşadım. Benim amacım seni kırmak değildi ki biliyorsun. Hadi ne olur gitme.
Kırdın ama Mahur.
Tamam Allah benim belamı versin o zaman ya. Ne olur gitme hiçbir yere.
Çok üzdün beni Mahur.
Biliyorum ama üzmek istemedim gerçekten. Özür dilerim. Hı? Ayrıca sen haklıymışsın.
Hangi konuda?
Maraşlı konusunda.
Ne oldu?
Hiç, sadece ayrı dünyanın insanları olduğumuzu biraz hızlı fark ettik.
Ya ben öyle söylemek istemedim aslında. Senin üzülmenden korktuğum için öyle konuştum.
Biliyorum herkes fark etti, sadece sen değil. Ama ben fark etmek istemedim herhalde.
Çok şey yaşadın Mahur. Hep en yakınında Maraşlı vardı. Seni koruyan bir kahraman gibiydi. Belki de böyle hissetmekte haklısın. Konuşarak engelleyebileceğimiz bir çekim değildi belki de bu. Yaşayıp görmen gerekiyordu.
En azından çabuk gördüm. Ailemi, arkadaşlarımı kaybettikten sonra görseydim kafayı yerdim herhalde. Ecem dün az kalsın babamı kaybediyordum. Kalp krizi geçirdi.
Ne diyorsun sen ya? Ay, iyi mi peki şimdi?
İyi ama ben çok korktum.
Canım benim ya. Gel buraya.
Az kalsın yanı başımda ölüyordu.
Ay, Mahur söyleme öyle lütfen. İyi ama şimdi değil mi?
İyi.
Güzel. Bak ne diyeceğim. Hadi eski hayatımıza geri dönelim. Tekrardan işimize konsantre olalım. Güzel fotoğraflar çekelim, güzel hikayeler anlatalım. Biliyorum çok zor şeyler yaşadın ama unutalım yaşadıklarımızı. Hem sen yılın fotoğrafçısı Mahur Türel'sin. Tamam mı? Hah, şöyle gül biraz hadi.
Tamam. <laughs> Tamam, anlaştık.
Gel hadi çekim başlamadan bir kahve içelim.
Sen mi yapacaksın?
Evet, ben yapacağım. <laughs> Hadi.